Kesinlikle %100 ilgilendirir. Bir mümin, bir Müslüman dünyanın öbür ucunda olsa, yardım istediğinde, yardıma muhtaç olduğunda müminin kardeşine yardım etmesi üzerine bir borçtur, farzdır. Onun için hepsine de yardım etmesi gerekir. Kardeşliğini, mümin kardeşliğini göstermesi gerekir. Buna beraber yardım etmekle ya da herhangi bir şeyi vermekle hiçbir şey eksilmez. Tam tersine rahmet iner, bereket iner. Allah ikram eder. Mülk Allah'ındır. İkram eden O'dur. Onu bereketlendirir, onu çoğaltır. Yani o kadar kaç milyon Suriyeli kardeşimiz, muhacir kardeşimiz geldi. Daha önce Irak'tan gelmişlerdi, Afganistan'dan geldiler. Hiç bir şey eksildi mi? Tam tersine çoğaldı. Çoğaldı, çoğalmaya devam ediyor. Bir o zamanki Türkiye'nin haline bakın, bir şimdikine bakın. Bununla beraber insanların unuttuğu bir şey vardır. Yardım Allah'tandır. Bununla beraber Allah müminlerin duasını kabul eder. Gelen bütün muhacirler şimdiki iktidara dua ediyor. Allah bu duaları reddeder mi? Bu duaların karşısında kim durabilir? İblis, şeytan, ona uyanlar bu duaların Allah'ın hükmünün karşısında durur mu? Duramaz. Onun için Allah'ın yardımı geliyor. Allah'ın yardımı o dualarla beraber geliyor. Sadece o değildir. Bütün yaptığı o hizmetler, ister hastalara yardım olsun, hasta bakıcılara yardım olsun, yaşlılara yardım olsun, maaş olsun. Her konudaki hizmetler, her aldığı dua ona destektir. Onun için öyle kimsenin gücü yetmez. Bir de bunu böyle anlamak gerekiyor. Başka böyle bin bir türlü hesap yapılıyor. Bir de Allah'ın hesabı var. Allah'ın takdiri var. Allah'ın vaadi var. Onun vaadi haktır. Öyle buyurdu. Siz eğer Allah'a yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Ayağınızı sırat-ı müstakimde sabit kılar. Allah kullarına yapılan yardımı, ikramı kendine kabul etmiştir, kendine kabul ediyor. Allah yardım etmez mi? Yardım eder.
İstediği kadar çırpınsınlar, çaba gayret sarf etsinler. Bütün dünya, bütün küfür bir araya gelsin. Zaten bir araya gelmiştir. Güçleri yetmez. Öyle zahiri olarak bakıp bunlar büyüktür, silahları şöyledir, böyledir. Yok öyle bir şey. Ekber olan bir tek Allah'tır. Eğer böyle söylersen Amerika'ya ekber demiş oluyorsun. Küfre ekber demiş oluyorsun. Ekber olan bir tek Allah'tır ve dünya da O'nundur, ahiret de O'nundur, kullar da O'nun kuludur. Gördük. Bir böyle sallıyor, yerle bir ediyor. Bir böyle fırtına çıkıyor, tsunami çıkıyor. Kimse dışarı çıkamıyor. Yakıp yıkıyor. Kimse kıpırdayamıyor yerinde. Onun için tekbir getirirken ne dediğimizi bilelim. Allahu Ekber derken ne dediğimizi bilelim. Öyle kimseden korkmak, endişe etmek doğru değildir. Bütün Allah öyle buyurdu. Bütün zarar vericiler bir araya gelse, Allah dilemeyince kimse sana bir zarar veremez. Bütün fayda verecek olanlar bir araya gelse, Allah dilemedikçe sana bir fayda veremez. Allah sana bir nimet vermeyi dilerse kim ona mani olabilir? Ya da bir sıkıntı verirse, musibet verirse kim mani olabilir? Haşa diyoruz. Kim mani olabilir? Kul dediğin nedir ki? Gücü nedir ki? Gördük mesela o hastalık döneminde maskeye muhtaç oldular. Birbirlerinin maskesini çaldılar. Neymiş? Süper güçmüş, şöyleymiş, böyleymiş, böyle gücü varmış. Gördük. Birbirlerinin maskeleri, maske. Bez parçası. Onu bile beceremediler. Hasta oldular hepsi. Sokaklarda öldüler. Sokaklarda günlerce kaldılar. Her taraf kokuştu. Hani süper güç nerede? Niye bu kadar gözünde büyüttün? Allah gösteriyor. İnsana hizmet eden, insana yardım eden, insana rahmet olan, hidayet olan kazanıyor. Allah onlarla beraberdir. Dolayısıyla kimse onları yenemez, güç getiremez. El galip olan Allah'tır. Allah kime yardım ederse o kazanır. Onun için Allah öyle buyurmuştur ayet-i kerimede. Galibiyet Allah'tandır. Öyle sayıyla, öyle güçle, silahla alakalı değildir. Onun için kendimize güvenmiyoruz. Bize düşen kulluğumuzu yapmaktır. Elimizden geleni yapmaktır. Zaferi veren Allah'tır. İkram eden Allah'tır.